Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu şekilde anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmiş olacaksınız. Şans topunda tahlili numaralarımız iki, yedi, on sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, artı sayımız da sekiz. Bunlar bizim şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan sıfır artı bir, bir artı bir ve üstlerinde bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli iki liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de dediğiniz gibi e, tahsil edebilirsiniz. Yani internet üzerinden e, oynadıysanız zaten otomatik olarak hesabınıza bakiye yüklenecektir. Bakiye olarak kazandığınız miktar yüklenecektir. Bayilerden oynadıysanız herhangi bir bayiden yine tahsilatını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto, yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto, Cuma günü yirmide ise on numara sonuçlarıyla her zaman olduğu gibi karşınızda olacağız. İlk paylaşan kanalda biziz, mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın. Şans topunla alakalı tüm içeriklere yine YouTube kanalımızdan erişebilirsiniz. YouTube kanalımızda şans topu tutturma püf noktaları, şans topunda ve diğer tüm şans oyunlarında en çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar gibi tüm detaylar ve bu Milli Piyango'da kazanmanızı arttıracak bazı detaylar, teknikler de o videolarda yer almaktadır. Mutlaka kanalımızdan o videoları göz atın ve bizi takip etmeyi, sosyal medya hesaplarınızda da paylaşmayı unutmayın.